Arkadaşlar biliyorsunuz ben aracımı serviste güncellettim. Bunu da zaten bir önceki videoda anlatmıştım. Yapılan güncellemeden sonra aracıma iniş biniş konforlu sürüş kolaylığı geldi. Bunu da şimdi size anlatıyorum. Buradan ayarlara girdiniz. Burada arkadaşlar görüyorsunuz araçlar var. Araçlara geldiğiniz zaman burada da konforlu sürüş var. Bakın güç kaynağı diyor ki otomatik güç açma, otomatik güç kapatma. Şimdi bu otomatik güç açma diyor ya arkadaşlar. Siz bunu açtığınız anda araca mesela geldiğinizde aracınız otomatik olarak açılıyor ve siz aracı frene basıp D'ye veya R'ye alıp gidiyorsunuz. Otomatik güç kapatmada ise şöyle bir şey var. Bunu açtığınızda da arkadaşlar geldiniz mesela P'ye bastınız. Araçtan çıktınız, araç kendini otomatik olarak kapatıyor. Hadi gelin şimdi bunun da size testini yapayım. Otomatik güç açmayı açıyorum. Otomatik güç kapatmayı da açıyorum. Şimdi arabamı kapattım. Şu şekilde dışarı çıkıp size tekrardan bunu göstereceğim arkadaşlar. Benim aracımda NFC ile açma şu an aktif. Geldim açtım. Bu şekilde araca geçiyorum. Bakın şu an aracın ekranları geldi. Araç şu an hazır konumda. Bakın daha ben hiçbir şeye basmadım. Frene basıyorum şu şekilde. Aracı D'ye aldım ve gidiyorum. Bu iniş biniş kolaylığı oluyor arkadaşlar. Bu da araca geldi. Yani siz start stop'a basmadan mesela aracınızı hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan R'ye aldım arkadaşlar. Bu şekilde geri geri de park yapıyorum. Geldim. Durdum arkadaşlar. Sadece yapmam gereken bakın. Start stop önde. Ben P'ye bastım. Şu an çıkıyorum araçtan. Çıktım bu şekilde. Bakın kapımı kapattım. Şu an NFC'den telefonumu okuttum. Şu an araç kapandı değerli dostlar. Bu kadar. Siz de gördünüz otomatik güç açma ve otomatik güç kapatmanın nasıl çalıştığını. Ama ben şu an yaz günlerinde otomatik güç kapatmayı kapatıyorum. Niye? Ben çünkü markete gidiyorum ya da bir yere gidiyorum. Aracı kapatmıyorum. Kendisi içeride klimayı çalıştırıyor.